Çocuklar merhaba. Bugün girdiğiniz Google Driver üzerinden girmiş olduğunuz sınavın sorularını çözüyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Toplam 15 tane sorumuz vardı. Zamirler isimlerin yerini tutan sözcüklerdir. Zamirin tanımı vermiş. Dizelerde altı çizili zamirin yerini tuttuğu isim hangisidir diye sormuş. Ah bu türküler, köy türküleri, dilimizin tuzu, biberi. Memleket ahvalini onlardan sor. Yani onlardan sor derken kimi kastediyor burada? Yukarıdaki ifadeden türkü olduğunu anlıyor. Yani onlar sözcüğü derken türkülerin yerine kullanılmış. Bundan dolayı bu tip zamire de işaret zamiri diyoruz. Birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. O sözcüğü hem kişi zamiri hem işaret zamiri olabilir. Şimdi çocuklar o sözcüğü insan isimlerinin yerine kullanılmışsa kişi zamiri, diğer varlıkların yerine kullanılmışsa işaret zamiri olacak. Bize soruda kişi zamirini soruyor. Onu dün yokuşun başındaki marketten satın aldım. Bu insan dışındaki bir varlığın yerini tutmuş işaret zamiri. O bugüne kadar hiçbir arkadaşına kötü söz söylemedi. Söz söylemesi insana ait bir özelliktir. O derken kişi adının yerine kullanılmış. Mehmet dememiş, Ayşe dememiş, o demiş. O benim en çok severek okuduğum bir kitaptır. Kitabın yerine kullanılmış İşaret zamiri. Sizin geçen yıl almayı düşündüğünüz ev o muydu? O sözcüğü de burada ev sözcüğünü karşılayacak şekilde kullanılmış. İkinci sorumuzun doğru cevabı da Bursa olacak. Üçüncü soruya bakalım. İnsan isimlerinin yerini tutan zamirlere kişi zamiri denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri yoktur? Onları hemen kitaplığa koysan iyi olur. Muhtemelen kitap sözcüğünün yerine kullanılmış. O yüzden bu işaret zamiri. Toplantıya senin yerine ben katılabilirim. Sen ve ben sözcükleri kişi zamiri olmuş. Kendi kopyammış meğer şu dünya. Kendi sözcüğü kişi zamiri olarak da adlandırabiliriz. Dönüşlülük zamiri olarak da kullanabiliriz. Burada kişi zamiriyle kendi sözcüğünü beraber kullanırsak o zaman da cümleye pekiştirme anlamı katarız. Kendi sözcüğü. Bana bu imkanı siz verdiniz derken siz sözcüğü de çocuklar kişi zamiri olarak kullanılır. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne oldu? A şıkkı oldu. Dördüncü soruya bakalım hemen. Belirsizlik bildiren sözcükler bir ismin yerini tutuyorsa belgisiz zamir, bir isimden önce kullanılıyorsa o zaman da belgisiz sıfat olur. Yani şunu diyor çocuklar.
Birkaç öğrenci dersem isimden önce birkaç geldiği için belgisiz sıfat olur. Öğrencilerin birkaçı dersem tamlama oluşturacak şekilde olursa o zaman da belgisiz zamir olur. Buna göre aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi belgisiz zamir değildir? Bardakların birkaçı isimden önce sonra gelmiş belgisiz zamir. Kimileri böyle durumlarda sabırsız olabilir. Kimileri açıkça belli değil, belgisiz zamir. Kar yağınca insanların birçoğu, bir sözcüğü insanlardan sonra geldiği için belgisiz zamir. Ama bazı öğrenciler bahçe kapısında bekliyor dediğimizde burada ismin önüne gelip ismi belirsizlik olarak tamamladığından dolayı belgisiz sıfat olur. Hangisi belgisiz zamir değil diye sorduğu için sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Beşinci soruya bakalım. İsimlerin yerini işaret yoluyla tutan zamirlere işaret zamiri diyoruz. Hangisinde işaret zamiri yoktur diye sormuş bize. Burası İstanbul mu? Böyle yosun kokulu gel gitme vakit derken. Burası derken bulunan yerin adını belirtmiş. İşaret yoluyla işaret zamiri. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. O derken insan dışındaki bir varlığın yerini tutmuş. İşaret zamiri. Dönüp bakmaz hiçbirine. Hiçbiri. Kim bunlar? Belli değil. O zaman belgisiz zamir. Ötekiler beni anlamaz. Ötekiler derken başka varlıkların yerini işaret yoluyla tutmuş. Ötekiler, berikiler. Belgisiz işaret zamiri oldu. O zaman sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olur. Altıncı soruya bakalım. Varlıkların yerini soru yoluyla tutan zamirlere soru zamiri denir. Bu tip ifadelerde çocuklar cevap verdiğimizde, soruya cevap verdiğimizde ya zamirle cevap veririz ya da isimle cevap veririz. Hangisinde soru zamiri vardır diye soruyor. Mutfak masasının üzerindeki saati kim aldı? Alan kişinin adını soru yoluyla sormuş. Cevap verelim. Mutfak masasının üzerindeki saati Şehmus aldı. Kim? Şehmus. Ya da kim aldı? O. Zamirle cevap verdi. Buraya kadar tek başına nasıl gelmiş? Burada gelme eylemini sormuş. Beni dinlememekte neden ısrar ediyorsun? Dinlememesinin sebebini soru yoluyla sormuş. Ankara'ya gideceğini sana söyledi mi? Burada da eylemi sormuş. Söyledi ya da söylemedi şeklinde cevap verebilir. O zaman sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak. Yedinci soruya bakıyorum. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangileri zamir değildir? Onlar ki şafaklardı bütün dağda denizde.
Bütün dağda ismi belirtmiş, belgisiz sıfat bir numaralı yer. Her manzara onlarda akistir içimizde. Her manzara önündeki ismi belirtmiş, belgisiz zamir. Onlar ki bugün gökte birer kasra çekildi. Onlar sözcüğü ismin yerine kullanılmış zamir. Devrinde fakat hangisi mesut olabildi? Hangisi derken ismin yerini soru yoluyla sormuş. Soru sıfatı. Bize ne diyordu? Zamir değil. O zaman 1 ve 2 numaralı sözcükler zamir değil, sıfat olarak kullanılmış. 8'e bakalım. Varlıkları ve kavramları karşılayan sözcüklere isim denir. İsmin eş anlamlısı ad. Buna göre masmavi gökyüzünü ve neşeli kuşları gördüğüm için çok sevindim cümlesinde isimler aşağıdakilerden hangisi? Çocuklar masmavi gökyüzü. Masmavi sözcüğü gökyüzünü nitelendirdiği için sıfat görevi. Ama gökyüzü sözcüğü isim olarak kullanılmış. Ve bu bağlaç iki ifadeyi birbirine bağlamış. Neşeli kuşları, nasıl kuş? Neşeli. Kuş isim, neşeli sözcüğü niteleme sıfatı. Gördüğüm için çok sevindim. Fiil, edat ve fiil edatlardan oluşmuş bir ifade. O zaman cümleye baktığımda gökyüzü 1, kuşlar 2 isim görevinde kullanılmış. Bursa. Dokuzuncu soru. <coughs> İsimleri niteleyen ya da belirten sözcüklere sıfat denir. Buna göre aşağıdaki cümleler hangisi altı çizili sözcük sıfattır? Yeni açılan köprünün geçiş ücretleri tamlama olmuş isim görevinde. Sahile vuran hırçın dalgalar beni korkutuyor. İsme nasıl sorusunu sorduğumda aldığım cevap niteleme sıfatı. Nasıl dalga? Hırçın dalga niteleme sıfatı olmuş. Günün birinde bizim de hayallerimiz gerçek olacak. Gerçek sözü isim görevinde. Poşetin içindeki ekmekler taze görünüyor. Burada da fiili nitelendiren bir sözcük söz konusu. Doğru cevabımız o zaman Bursa olacak. 10. soruya gelelim. Boş bırakılan yere hangi sözcüğü getirirsek elbise sözcüğünün niteliğini belirtmiş olmaz. Yani bize niteleme sıfatının olmadığı kelimeyi soruyor. Nasıl elbise? Çizgili. Nasıl elbise? Yeşil. Nasıl elbise? Yeni. Hepsi elbise sözcüğünü nitelendirdi. Ama iş elbisesi derken orada elbisenin adı olmuş, yani tamlama oluşturmuş. İsim tamlaması, sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. 11. soruya bakalım. Bize burada bilgiler vermiş. Diyor ki 5 duyu organımızın herhangi birisiyle bir varlığı algılayabiliyorsak somut isimdir demiş. Dünyada benzeri bulunmayan varlıkları karşılayan isimlere özel isim diyor. Çoğul eki almadığı halde birden fazla varlığı karşılıyorsa bunlara da topluluk ismi diyoruz.
Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yukarıda açıklaması verilen isim çeşitlerinden herhangi birine örnek olamaz? Boncuk bugün kafese koyduğum yemleri yemedi. Boncuk. Çocuklar burada bir hayvan isminin yerini tutmuş. Bir kuş. Hayvan isimlerinin isimleri olarak kullanılan kelimeler özel isme girer. A şıkkını eledim. Memleket hasreti hepimizi derinden yaralıyordu. Hasret sözcüğü beş duyu organımızın hiçbiriyle algılayamıyoruz. Bu soyut bir isim. Bizim takım bir türlü istenen oyunu sergileyemedi. Takım dediğimizde birden fazla sporcudan oluşan bir grup, topluluk ismi. Çantasındaki ipek mendili kardeşine uzattı. Mendil görebilirim, dokunabilirim. Somut isim. Sorumuzun doğru cevabı o zaman A şıkkı olur. 12. soruya bakalım. Mutlu sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir ismi nitelendirmiştir? İsmi bulacağız. İsme nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap olarak mutluyu alacağız. Kardeşin seni görünce mutlu oldu mu? Burada fiili belirtmiş. Sonunda okulunu bitirdiği için mutluydu. İsim görevinde kullanılmış. Mutlu insanlar herkes tarafından sevilir. Nasıl insan? Mutlu. İnsanı nitelendirmiş. Mutlu yaşamak istiyorsan sağlığına dikkat et. Burada da mutlu sözcüğü yaşamak fiilini nitelendirmiş. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacak. 13. soruya bakalım. Aşağıdaki altı çizili sözcükler hangisi açıklaması verilen sıfat çeşitlerinden birine örnek olamaz? İsimleri soru yoluyla belirtiyorsa soru sıfatı, işaret yoluyla belirtiyorsa işaret sıfatı, miktarını kesin olarak belirtmiyorsa belgisiz sıfat olur. O gün bütün köylü meydanda toplanmıştı. Hangi gün? O gün. İşaret sıfatı. Birçok şehir gezdim buraya gelmeden önce. Birçok şehir. Kaç tane? Sayısı belli mi? Değil. Belgisiz sıfat. Dördüncü ayda yağmur başladı. Yağmur yağmaya başladı. Kaçıncı ay? Dördüncü. Biz bunlara ne diyorduk? Sayı sıfatı diyoruz. Sırasını belirttiği için de sıra sayı sıfatı. Hangi filmi izlemek istersiniz bugün? Hangi filmi? İsmi sormuş. Bundan dolayı da soru sıfatı olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Kaldı iki tane sorumuz çocuklar. Az daha sabredin. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Çalışkan insanlarla çalışmak zevklidir. Nasıl insan? Çalışkan. Sıfat tamlaması. Sorunların çözümü. Bakın sorun isim, çözüm isim. Her iki sözcükte ek aldığı için belirtili isim tamlaması olmuş. Okulun duvarları bu yıl boyandı. Okul isim, duvar isim. Her iki sözcükte ek aldığı için belirtili isim tamlaması.
Kirazın çekirdeklerini bahçeye gömdü. Kiraz isim, çekirdek isim, her iki sözcükte ek aldığı için isim tamlaması, farklı olanı sorduğu için A şıkkında ise sıfat tamlaması kullanılmış. Son sorumuza geldik. Çocuklar isim tamlamalarında iki sözcük oluşması gerekiyor. İki tane isim olması gerekiyor. Birinci sözcük tamlayan eki. In, in, un, ün. İkinci sözcük iyelik ekini alırsa belirtili isim tamlaması. Birinci sözcükteki tamlayan eki düşerse o zaman da belirtisiz isim tamlaması. Yani şu. Okulun duvarı. Her iki sözcükte ek almış. Belirtili isim tamlaması. Çöp kutusu derken dikkat ederseniz çöp ifadesi ek almamış. Bu da belirtisiz oluyor. Buna göre aşağıdaki cümleler hangisinde belirtisiz isim tamlaması kullanılmıştır? Yolun sonu. Her iki sözcükte ek almış. Belirtili. Derenin şırıltısı. Her iki sözcükte ek almış. Belirtili. Havanın sıcaklığı. Her iki sözcükte ek almış. Belirtili isim tamlaması. Ama oyun odası derken bakın oyun sözcüğünde şuradaki ilgi eki ne oldu? In, in, un, ün düştü. Bundan dolayı belirtisiz isim tamlaması D şıkkında kullanılmış. Evet çocuklar, soru çözümümüz bitti. Hepinize Allah zihin açıklığı versin diyorum. Hayırlı günler, kendinize iyi bakın.